Get out of the fucking car! Get out of the car! Other side, other side.
Karşınızda polis kamerasına yakalanmış en inanılmaz dört olay. Hazırsanız oldukça aksiyon dolu bir kovalamacayla başlayalım. Birinci olayımız yedi Mayıs iki bin yirmi dörtte Ohio'nun Columbus şehrinde iki gencin Hyundai marka bir araba çalmasıyla başladı. Sonrasında olanlar tarihin en çılgın polis kovalamacalarından biri haline geldi.
All right, he just slowed up. Looks like he's making a U-turn through the camera. And U
Yaşanan bir kaza Hyundai'nin hava yastıklarını patlattı. Ancak buna rağmen on altı yaşındaki sürücünün durmaya hiç niyeti yoktu.
Westbound Klein Road. Westbound Klein Road.
Genç şüpheli keskin dönüşler yaparak yüksek hızlarda ilerlemeye devam etti ve peşindeki polislerden kaçmayı sürdürdü. Bazı polisler kestirme yolları kullanarak onu yakalamaya çalıştı ancak bu bile yeterli olmadı.
Six three one, I'm going to six forty.
Thank you.
Be there for uh, six oh four P C air as well. One over here at
Six four channel three.
Bir polis yola dikenli kapan serdi fakat kapan saniyelik bir farkla geç atıldığı için sürücü kontrolü yeniden ele aldı ve kovalamaca devam etti. Hatta bir polis S U V'si tarafından yapılan pit manevrası bile Hyundai'deki iki genci durdurmaya yetmedi.
One Denver.
Yeah, looks like uh, stay here up, continuing northbound.
Get out, get out.
Back side, left side. And
on altı yaşındaki sürücü ve on dört yaşındaki yolcu çalıntı mal bulundurma, polis emirlerine uymama ve ağır saldırı suçlarından tutuklandı. İkinci olayımızda ise SWAT ekipleri ve bir keskin nişancı devreye girdi. on sekiz Temmuz iki bin yirmide Ohio'nun Butler bölgesinde polis, trafikte düzensiz ve tehlikeli ilerleyen bir yarı römorku durdurmak istedi. kırk yaşındaki sürücü Patrick Bertolov durmadı. Lastiklerinden biri patlamasına rağmen yoluna devam etti.
Room to turn around. O C S, clear out of the way for C P D. Clear out of the way for C P D.
Olayın seyri değişti çünkü kamyonda Patrick'in eşi rehin tutuluyordu ve Patrick'in silahlı olma ihtimali vardı. Yaklaşık üç saat süren kovalamaca, SWAT ekibinin elli kalibrelik tüfekle tırın motor bloğunu hedef alıp atış yapmasıyla sona erdi.
All units be advised he does not have a gun per the female that was the passenger. He thinks he might be shot. He feels pain and wetness. He's stopped talking and he's moaning. They do not have any verbal out of him now.
Patrick, ağır saldırıya teşebbüs, polisin emirlerine uymama ve adam kaçırma suçlarını kabul etti. yedi yıl hapis cezasına çarptırıldı. Üçüncü olay iki Ekim iki bin yirmi dörtte çalıntı araç ihbarıyla başladı. Arkansas Eyalet Polisi ve Texarkana Polis Departmanı şüpheliyi takip etti. Şüpheli Interstate otuz otobanına girerek yüz altmış kilometre saat hızla ilerledi.
Passing on the right shoulder and uh, traffic. Speed's about ninety. Uh, traffic's pretty heavy.
Well, R V on the phone advised they're going towards I thirty now.
They're about to crash out. They're about to crash out. We're about.
Pit manevrası girişiminden kurtulsa da sonunda yakalandı. Şüpheli birinci derece cinayet suçlamasıyla kefaletle serbest bırakılmış bir gençti. Bu kovalamacadan sonra kefaleti iptal edilerek iki yüz elli bin dolara çıkarıldı. Son olayımız yirmi Mayıs iki bin yirmi üçte Arkansas Eyalet Polisi'nin hakkında yakalama kararı bulunan Christopher Monroe'yu fark etmesiyle başladı. Monroe daha önce iki kez polis kovalamacasından kaçmayı başarmıştı. Ancak bu sefer polisler kararlıydı. yüz doksan kilometre hızlara ulaşan kovalamaca kusursuz bir T V I manevrasıyla sona erdi.
Eastbound Roosevelt, eastbound Roosevelt.
Eastbound on Roosevelt.
Got a thing, got a thing.
Pit and rollover.
Sorry, I got cut off. I'm trying to catch back up.
Eastbound on Roosevelt, eastbound Roosevelt.
Eastbound on Roosevelt.
Got a pit, got a pit, got a rollover.
Pit and rollover.
Hey! I can't see, I can't see. All right, where's he at? Hey, get your fucking hands up!
Araçta uyuşturucu, bir tabanca ve sekiz bin dolar ele geçirildi. Monroe on yedi yıl hapis cezası aldı. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim.
Put your hands right there.
Get the fuck car!
Hey, I got it, I got it.
M L K
Hey, man, I can't go that way, man.
No, yeah, that's the way you're going.